Ben çeçili yanında.
Odadan bir şey seçeriz.
Hı hı.
Peki şimdi sana bir soru soracağım.
Hı hı. Anne canım.
Tam çekmiyorum. Bu telefon böyle duruyor sadece.
Niye?
Elim böyle rahat. Şimdi senin en sevdiğin renk hangisi?
Kırmızı olabilir.
Kırmızı olabilir.
Anne onun içi ne böyle?
Leke. Peki en sevdiğin oyuncak?
Çam.
Oyuncak.
Abadan.
Karavan.
Hı hı.
Peki en sevdiğin yemek?
Köfte, pilav.
Köfte pilav.
Hı hı.
Çok mu seviyorsun?
Hepsini seviyorum.
Hepsini seviyorsun.
Pilav hepsini yiyeceğim.
Hı hı. Afiyet olsun. Güçlü olacak mısın yiyince?
Hı hı.
Bakayım gücüne. Oo.
Ama bir de mama yemeyeceğim. Ama ben güçlüyüm.
Güçlüsün evet. Peki bu evde en sevdiğin oda hangisi? Ağzını kapat esnerken. Bu evde en sevdiğin oda hangisi?
Gerçek ayıcı.
Neden?
Lütfen. Benim adam.
Peki. Peki en sevdiğin içecek?
Karadut.
Karadut.
Hı hı.
En çok kimi seviyorsun peki?
Kimi?
Çok düşündün. Peki en sevdiğin arkadaşın kim?
Bilmem.
Düşün bakalım. En çok hangi arkadaşını seviyorsun? Buldun mu? Tamam, başka bir şey sorayım.
Havucu seviyorum.
Kimi?
Havucu.
Havuzu mu?
Hı hı.
Havuz senin arkadaşın mı?
Hı hı.
<laughs> Peki en çok nereye gitmeyi seviyorsun?
Oyun parkı.
Oyun parkına.
Hı hı.
Hı hı. Sen bana sor.
Hangi seviyorum?
Hangi rengi?
Hı hı.
Sarı.
Ben de bir söylüyordum.
Sen de bir kere söyledin mi sarıyı?
Hı hı.
Hı hı. Peki.
Gidiydim.
Canım istedi.
Ben sana bir iki çocuğum ya.
Hı?
Hep hep çocuğum Sana.
Bana sorardın hep. Yedim ben, bitirdim onları.
Hepsini.
Hepsini. <laughs>
Karnım ağrıyacak senin.
Karnım ağrımadı. Çünkü ben büyüğüm.
Ben büyük değilim.
Evet, sen daha küçüksün.
Küçük değilim.
Nesin?
Benim karnım artık yiyeceğim.
Sen nesin?
Bir açılıyor. Açıyorum. İki açılıyor. Ne bileyim? Açıyorum.
Kayabilirsin.
Ama sen varsın.
Olsun, yanıma gelirsin. Ay dün düştü bacaklarının hali. Hop, hoş geldin. Git biraz git. Git dümdüz git dümdüz. Oh, bileğime bir şey oldu. O nasıl bir benzetme ya? Hadi gidelim çocuklar.
İçine
Vardı bir yerde. Üst sokakta. Ha.
Şekerli telefon.
<laughs>
Hayır, çekme beni, çekme.
Neden?
15, 14, 15, 16, 18, 14.
Nerede? Uy, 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 uy.
Ey ağalar beyler, size de kalmaz, size de kalmaz. Ölenler ölse de Pir Sultan ölmez, Pir Sultan ölmez. Hak yoluna giden yiğitler ölmez, yiğitler ölmez. Canım ciğer diyen dostlarım aney, neredeler hani? Cane cane cane, işte meydan ey, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Cane cane cane, işte meydan ey, iyi günün dostu, dar günde hani, kötü günde hani. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman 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 ey, halım yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zamanı. Aman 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 ey, halım yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zamanı.
Kar yağar beyaz düşer, ay doğar ayaz düşer. Üzülme güzel yarim, saçına beyaz düşer. Kar yağar beyaz düşer, ay doğar ayaz düşer. Üzülme güzel yarim, saçına beyaz düşer. Aman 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 ey, halım yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zamanı. Aman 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 ey, halım yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zamanı.
Nare gider oyuma, nare hele bakın boyuma, nare nare kurbanın olam, nare kanma elin sözüme, nare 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 oynare, nare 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 hey nare, nare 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 can nare, nare.